İyi günler diliyorum. Bugün gündemde olan konu EYT ve arabuluculuk hakkında bilgilenmeye çalışacağız. Evet, bu konuda uzman, sosyal güvenlik uzmanı Ozan Bardakçı aramızda. Hoş geldiniz Ozan Bey.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Ozan Bey, EYT nedir? Kimler yararlanabilir?
EYT 8 Eylül 1999 tarihinden önce veya o tarihte SSK, Emekli Sandığı, Bağkur veya banka sandıkları gibi sosyal güvenlik kuruluşlarından herhangi birinde ilk kez başlangıcı olanları kapsayan bir kanundur. Bu kanuna göre bu kişiler herhangi bir yaş şartına tabi değillerdir.
Evet. Bu EYT kapsamında bundan yararlanan taraflar ne şekilde bir prosedür izlemeliler? Nasıl başvuracaklar?
EYT kapsamında emeklilik için başvuru yapmak isteyen kişilerin öncelikle iş yerinden ayrılmış olmaları gerekiyor. Bu zorunlu koşul. Yani iş yerinden ayrılmadan kişinin EYT'den yararlanması mümkün değil. Tabii iş yerinden ayrılışının emeklilik koduyla verilmesi gerekiyor ve aynı zamanda iş yerinden ayrılış iş akdinin feshi anlamına geliyor. İş akdinin feshiyle birlikte iş hukukumuzda belli alacaklar doğuyor. Bu alacaklar işçilik alacakları, kıdem tazminatı olabilir, türüne göre ihbar tazminatı, yıllık izin alacağı, mesai alacağı gibi başka alacaklar olabilir.
Hı hı. Evet.
Tabii bu alacakların da öncelikli olarak işverenle işçi arasında anlaşılması ve çözülmesi gerekiyor. Bu süreçte bu anlaşma arabulucu önünde yapılabileceği gibi işçi dava da açabilir. Kanunlara göre, mevzuatımıza göre işçinin işçilik alacakları için dava açması halinde zorunlu olarak arabulucuya gitmesi gerekiyor. Bu bir dava şartı.
Evet. Bu EYT kapsamında yararlanan işçiler aynı iş yerinde tekrar başlayabilirler mi?
İşçinin çıkışı verildikten sonra aynı iş yeri 30 gün içerisinde aynı işçiyi işe başlatırsa bu işveren için kanunda özel bir düzenleme getirildi ve bu kişi için %5'lik bir prim teşviki alıyor.
Evet.
Dolayısıyla maliyet bakımından emekli işçisini çalıştıran işveren 30 gün içerisinde bunun bildirimini yaparsa daha düşük bir maliyete katlanıyor. %5'lik kısmı devlet tarafından karşılanıyor.
Öyle bir teşvik de var işverenler için, öyle mi?
Evet.
Ozan Bey, çok teşekkür ediyoruz vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.